Wait, is that a dead Combine soldier?
Yeah. When you guys were off stealing the reactor, I saw the Combine moving supplies in here. So, I guess they're interested in this place again.
Right, well, keep an eye out. Something's definitely up.
Wow. Bu ne böyle? Ne olacak bir şey değil.
Alyx, manhack, watch out.
See it.
Wow!
Oh.
Hiç tahmin etmedim üstüme geleceğini. Şu feneri nasıl açacağım ben?
Okay, so right now, what it's like to live on Earth on a scale of one to ten. I'd say we're at a two.
Yep, could always get worse.
What would you rate it before the Combine showed up?
Ooh, that's a toughie. I don't know. Uh, good day? I'd say six. Yeah, strong six.
Six? That's not great.
Well, that's life, Alyx. You know, it's not always great.
Well, maybe we get the Combine off Earth and we could shoot for like an eight, you know?
Yeni bir bulmaca.
Ooh, an eight. Yeah, that really would be nice. Really nice.
Böyle bir şey ilk defa çıktı ya. Ne yapmam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, Bunu renk renk mi bir araya getireceğim? Ha, sarıyla sarı. Tamam. Kırmızı nerede? Kırmızı burada. Tamam, morlar burası. Bunlara diğer bölümde Ryzen deyip duruyordum. Rezinmiş. Rezin. Ha, sağlığımız yok diye oldu. Ya hesap makinesi lazımdı var ya. Şunu alıp şunu alıp şu an masaya koysam şuraya. Hani gerçekten evin içine getirsem. Dehşet olurdu. Oradan geldim.
Oh, holy ish.
Oh, shit. Ah! O benim de.
İşte bu. Bu adamları kurtarabilir miyim acaba? Ayağından vursam. Bunu atabilirim ona. Hayır. Hey.
Oh, manhack!
Aha, elime saplandı. Timini. Ne biçim robot bunlar?
Attention, please. Access to this block is not permitted. Local security deployed and designated to prosecute.
Maskemizi takalım. Virüs bulaşmasın. Gençler, maske takıyor musunuz siz günlük hayatta? Yoksa bana bir şey olmaz diyenlerden misiniz? Ne güzel çöp kovası.
Sanki patlama sesleri geliyor bir yerden. Ses ne? Çok garip bir ses geliyor. Jamais Vox. Tek başıma yaşıyorum. Aşırı pimpirikliyim ama maskem yok. <laughs> Olsa takardım. Yani tek başına yaşıyorsan, e, hani başkasına bulaştırma şansın yoksa ve gençsen hani seni anlarım. Ama ailesiyle yaşayanlar, yaşlı, yaşlı birileriyle görüşen, sürekli böyle toplum içerisinde dolaşan kişilerin takmamasına anlam veremiyorum zaten. Hani bana bir şey olmaz diyor ama sana bir şey olmaz da başkalarına bir şey olabilir ve ona olabilecek kötü şeylerden sen sorumlu olursun. Şundan tüpü müpü alamıyoruz mu? Alamıyoruz herhalde. Oha, evrim geçirmiş.
Last three.
Bunlar gitgide güçleniyor ha. Sonunda dışarı çıkabildik ya. Önceki bölümde hep tünellerdeydik. Kapkaranlık. Nerede kal?
Last three.
Access to this block is not permitted. To receive this message is to be in civil code violation.
Şu tarafa gitmedim. Orada bir şey var mı acaba? Heh. Bak az kalsın bunu unutacaktık burada. Çok önemli çünkü o yirmi tane oldu. Eğer upgrade yeri bulabilirsem silahı güçlendirebileceğim onun sayesinde. Ya şu olay süper ya. Bak kapı açılmasınlar, kapıyı açmasınlar diye boru koymuşlar. Çekiyorsun açılıyor. Heh. Kapı açılmaz.
Ee, nereye gitmem lazım ki? Burası da açılmaz. Şimdi bu kapı açılmıyor. Oradaki açılmıyor. Buradan gidiş yok. Burası da açılmıyor. Ha bir dakika. Yo, ben buradan geldim. Acaba bunun üstüne çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Şuradan şuraya çıksaydım, oraya atlasaydım belki olabilirdi. Bak şurada merdiven gibi bir şey var. Ee, kaldım burada. Ha bir dakika. Tamam. Şu zımpırtıyı bulup bunu çevirmemiz lazım. E o da buradaymış. Haha. İşte budur. Abi işte çok her yere dikkatli bakmak lazım.
So, when we get the Combine off of Earth, what are you gonna do?
I'm going full production mode on the Russells, of course.
Oh, of course. You'll be sitting on a landmine.
Gold mine, yep. So here's the plan. Conservative estimate, I figure one year to get the world unconquered by the Combine, get them off the planet. So that's year one, then another year to mass produce the Russells. Although, just quietly, we will need to rebuild society first, you know, to get some basic infrastructure, jobs, money, that sort of thing. Otherwise people won't be able to buy them, you know. So, uh, yeah, three-year plan. Let's slot the infrastructure thing in for year two.
Oh, yeah, definitely. You're gonna wanna put that in year two.
Tamam, fener otomatik çalışıyor. Yine iğrenç tünellere geri döndük ya. Şunların hepsini patlatsam havaya uçar burası.
Oh, careful, careful!
Oh fuck.
Alyx?
<laughs> Tam da tahmin ettiğim gibi oldu ya.
Alyx!
Aa, hepsi patladı işte sırayla. Öldük. Heh bak. Az önce buraya geldim. Tamam mı? Şunlardan birini patlattım. Şu patlayıcılar var ya, onlardan birini bir patlattım ama çok uzaktaydım. Hepsi sırayla patlaya patlaya komple havaya uçtu burası, ben de öldüm. <laughs> Bak tam buradaydım, tamam mı? Ta en baştakini bir patlattım. Buraya kadar hepsi patladı. Şunlar. Komple havaya uçtu burası. Resmen bu bir tuzağı gibi. Aha. Şimdi o kadar dikkat etmem lazım ki havaya uçmamak için.
Oh boy. Getting dark again.
Bak.
Oh, careful, careful!
Bak dikkat et diyor, yoksa
Last mag.
havaya uçacağız. Oo, mermim yetmeyecek ya. Çok var. Ve hepsini öldürmem lazım. Şunu vurmasam olur.
Kaç şundan. Hayır.
Alyx? Alyx, you still there?
Abi. Çok zor. Lan çok zor yapmışlar bu bölümü. İşin kötü tarafı hiç mermim de kalmadı. Uf. Gel. Biraz daha yaklaş. Buradayım. Headshot. Çok güzel bu. Sağ ol. Abi mermi lazım. Mermi çıkmıyor ya.
I'm out.
Ama çok rezin çıktı. Sıçtık şimdi. Buradan nasıl geçeceğim? Hayır. Bu gidiyor. Bu patlarsa her yer patlayacak. Çık şuradan. Abi her yer patlayacak şimdi. Ana, ana.
Alyx? Alyx, you still there?
Eyvah, save almadım. <laughs> Aa, save almayı unuttum. Bir daha hata yapmak yok.
Aha. Ya. Bak abi. Bu bunu emiyor ya. Patlayacak şimdi. Benim de bir an önce kaçmam lazım da nasıl kaçacağım? Şimdi oraya nasıl bir çözüm bulabiliriz ya? O şey uyandığı zaman tüpe dokunuyor. Tüp, tüpü de bu yiyor. Gidiyor patlatıyor. Şuradan tüpü tutsam. Ha, tuttum. Ama çekersem abi şey olacak. Ee, yine o şey tutmuş olacak. Sola attırsam olmadı bak. Gitti. Ha. Lan dur. Oraya at. Hayır hayır çek. Ha. Tamam, bu sefer oldu galiba. Şunu nasıl alacağım? Abi mermi lazım bana. Geliyor şerefsiz. Tamam, şu an bu mermiyi çok...
Last one.
Last one. Son şarjörüm. Bunu çok iyi değerlendirmem lazım. Orada ne var? Aa, bir tane daha var. Tamam, çok güzel. Şimdi ilk önce bunu öldüreceğim. Tamam. Bize lazım olan bu. Şimdi sağlığımızı da yapalım. Aa, varmış, sağlık var. Dur dur yapma, dur dur yapma dur. Tamam. Şurada hemen hemen save alalım şurada. Oh be. Tamam, şu an rahat. Ne tarafa gideceğiz? Ha tamam, geldik ya. <laughs> İşte budur. Mission complete. Geçtik sonunda.